Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte jimnastik videoların ikinci serisini çekiyoruz. O zaman başlayalım. Arkadaşlar, şimdiki hareketimiz aslında bir spor hareketi ama ben bunu çocukluğumdan beri, hatta öyle oturuyordum çocukluğumda da. Yani çocuğum ben daha böyle küçüktüm, öyle oturuyordum ben. Şimdi onu göstereceğim sizlere ama aslında bu bir spor hareketi. Ama size göstermek istedim. Böyle bir hareket. Ben hep böyle oturuyorum. Aslında gerçi böyle oturuyordum. Ama o zaman bir sonrakine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sırada bir sonraki bir ama bir önceki hareketimizde yapmış olduğum harekete çok benziyor. Hatta neredeyse aynısını diyebiliriz. Ve ayağımızı buraya koyuyoruz. Ve sonra böyle açıyoruz. Aslında buradan biri, biri tutarsa size daha rahat olabilirsiniz. <laughs> İşte. Neyse, şimdi bir de bunu göstereceğim size arkadaşlar. Bu da aynısı ama bir değişiği. Böyle duruyoruz arkadaşlar. Bunu böyle tutuyorsunuz. Açıyorsunuz. Aa! Ay dur, <laughs> olmadı. Bekle. Ben bunu daha düzenli yapacağım. Düşüyorum. Koltuk mahvoldu. Evet arkadaşlar, şimdi daha eğlenceli olacak. Ayaklarım düşüyor havadan kafama. Arkadaşlar şimdiki hareketimiz de e, bu <laughs> koltuktan öyle ters takla atarak inmek. Arkadaşlar kafamın koptuğunu zannettim. Neyse geçelim hareketimizi. Biraz iniyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bunu daha güzelini yapacağım çünkü olmadı. Oh. Ay kayıyorum. Oldu. Evet arkadaşlar, şimdiki hareketimiz nasıl bir hareket? Hani böyle duvarda düpdüz bacak açmaya çalışacağım. Ama öncesinden bakın size ne, ne yapmayı öğrendiğimi göstereceğim. Bu şekilde. Şimdi <laughs> duvara geçiyor. Böyle mi? Ama o zaman arkamdan beni biri tutması lazım, yoksa arkaya düşerim. Dur birazcık daha yaklaşayım şuraya. Yaklaşamıyorum. Kalkmıyor bacak. Evet arkadaşlar, ancak bu kadar açı yapabiliyorum. Eğer siz jimnastiğe gidiyorsanız bundan daha güzelini yapabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bu hareketi ben tek başıma yapamadım. Hiçbir türlü yapamadım. Aysun ablamdan yardım aldım. Ama size yapmış halimi göstertebiliyorum.
Ne kadar uzunsun kız.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğen, beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın. Yorumlara bu, bu tarz videoların daha sık gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.